Selam beyler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Bugünkü videomuzda neler mi yapacağız? Bugün hayır, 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 hayır. Bugün yargı dağıtmayacağız. Bugün WolfTeam'de işe yarar bir tane bilgi göstereceğim. Şimdi oda üç kurulu gördüğünüz gibi. Ben de yeşil oda olması gerekiyordu. Odaya girelim. Oda bir mi gelir artık? Evet, oda bir. Evet arkadaşlar, o hızlı girdiler. Tabi tanıyanlarımız sağ olsunlar. Direktmen. Gördüğünüz gibi oda isminde belli başlı bir şey var. Limit var. Fazla yazı yazamıyoruz gördüğünüz gibi. Burada istediğiniz kadar yazı yazmayı göstereceğim beyler. Şimdi beyler, odamızı kuruyoruz. Şimdi şekilsiniz ya, odamızın ismi bu. Alta geliyoruz, Enter'a basıp buradan oda ismi koyacağımız cümleyi yazıyoruz. Mesela şöyle, ben hep böyle kurarım odalarımın ismini. Mesela şöyle. Şimdi ne yapıyoruz beyler biliyor musunuz? Shift tuşuna basıyoruz. Sağdaki Shift. Sol tuşuna basıp tamamını seçiyoruz. Sonra C T R L C yapıyoruz. Sonra soldaki Shift C. Bir dakika olmadı. Tamam. Tekrar gösteriyorum. Yazıyoruz. Sağdaki Shift tuşu, sol tuş, yön, yön tuşlarından C T R L C, Shift C. Sonra C T R L V yaptığımızda kopyaladığımız yazı hemen buraya gelecek. Yani kolay. Shift sol işaret tuşu, C T R L C, soldaki Shift C. Sonra geliyoruz. Bunu kopyaladık ya.
C T R L V tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi istediğimiz kadar sayı, yazı, yani aklımıza gelen her şeyi yazabiliyoruz. Limiti kaldırıyoruz yani buradan. Evet beyler, videomuz bu kadardı. Böyle bilgilendirici bir video çekeyim dedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.